Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Abone olduysanız videoya geçelim. Kız grubu Le Sserafim'den ilham alan bir webtoon ve web romanı yakında Naver Webtoon'da kullanıma sunulacak. HYBE'ye göre, Crimson Heart adlı webtoon, Perşembe günü saat 22'de Naver Webtoon'da yayınlanacak. Aynı isimli web romanı Cuma günü saat 10.30'da yayınlanacak. Web romanı ve webtoon 10 dile çevrilecek. Hikaye, üyelerin sıkı bir şekilde kontrol edilen bir şehirden ayrılıp büyülü bir yabancı ülkeye, bilinmeyene doğru yola çıktıklarında maceraları, dostlukları ve büyümeleri etrafında dönüyor. HYBE, hikayenin temasının grubun müzik konseptiyle uyumlu olduğunu açıkladı. Korkusuzum, anagramı olan Le Sserafim, grubun başkalarının fikirlerinden korkmadan dünyaya açılma kararlılığını sembolize ediyor. Bu, HYBE'nin temsil ettiği diğer sanatçılardan BTS, ENHYPEN ve Tomorrow X Together esinlenerek, 7 Fates, Check Dark Moon, The Blood Altar ve The Star Seekers'tan sonra HYBE tarafından oluşturulan dördüncü orijinal hikaye. Evet arkadaşlar, benim bildiklerim bunlar, düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum, görüşmek üzere, abone olmayı unutmayın.